Selamun aleyküm değerli izleyicilerimiz. Esmaül Hüsna serimizin altıncı videosunda Allah'ın noksanlıklardan arınmışlığını ve mutlak temizliğini ifade eden El-Kuddûs ismini inceliyoruz. Peki El-Kuddûs ne demektir? El-Kuddûs, her türlü eksiklikten, noksanlıktan, ayıptan ve yaratılmışlara ait tüm sıfatlardan münezzeh, tertemiz ve kutsal olan zat anlamına gelir. Bu isim, Allah'ın zatının ve sıfatlarının insan aklının kavrayabileceği her türlü kusurdan, zayıflıktan ve benzerlikten uzak olduğunu vurgular. O mükemmeldir, noksansızdır ve yaratılmış hiçbir şeye benzemez. Hiçbir zaman dilimi, hiçbir mekan ya da hiçbir beşeri sıfat onu kayıt altına alamaz. O, pak ve tertemizdir. Bütün övgüler ona aittir. Bu ismin bir diğer anlamı da temizlik ve kutsamadır. Allah, yalnızca kendisi temiz ve kutsal olmakla kalmaz, aynı zamanda yarattıklarından dilediğini de temizler ve kutsar. Örneğin Cebrail'e Ruhül Kuds, cennete ise Darüsselam denilmesi, onun bu tecellisindendir. Biz kulluk hayatımızda El-Kuddûs ismini nasıl idrak etmeliyiz? Birincisi, imanımızın temizliği. El-Kuddûs ismini idrak etmek, bizi Allah'a şirk koşmaktan, yani onun yüceliğine herhangi bir eksiklik ya da ortaklık yakıştırmaktan mutlak olarak korur. Onun eşsiz ve noksansız olduğunu kabul etmek, sağlam bir tevhid inancının temelidir. İkincisi, maddi ve manevi temizlik. Allah temizdir ve temizliği sever. Bu ismi anlayan bir mümin, sadece bedenini ve çevresini temiz tutmakla kalmaz, aynı zamanda kalbini de kötü düşüncelerden, hasetten, kibirden ve dünya sevgisinin aşırılığından arındırmaya çalışır. Bu ruhsal bir arınmadır. Üçüncüsü, salih amel. Kutsal olanın yanında ancak temiz olan amel kabul görür. Onun huzuruna tertemiz bir kalp ve niyetle çıkmak için amellerimizi ihlasla, yani gösterişten uzak tutarak yapmalıyız. Böylece Esmaül Hüsna serimizde El-Kuddûs isminin mutlak temizlik ve noksansızlık sırrını anlamış olduk. Bir sonraki videomuzda Es Selam isminin barış, esenlik ve güven kaynağı anlamını keşfetmek üzere kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.